Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ya da şöyle bonjour diye mi açsaydım kamerayı bilemedim ama kanalıma video çekmeyi çok fazla özledim. Ee, birkaç haftadır video yoktu çünkü tam e, kanalıma nasıl böyle ne tarz videolar yüklemek istediğimi oturup bir karar verdim. Fark etmişsinizdir işte böyle birazcık vlog, birazcık moda, birazcık yabancı dil falan derken epey karışmıştı. Yani eğer siz de buna hemfikirseniz yorumlarda mutlaka söyleyin ne tarz videolar görmek istiyorsunuz. Ben bu aralar böyle yabancı dile ağırlık vermeye karar verdim. Umarım hoşunuza gider. Fark etmişsinizdir. Yabancı dil videoları gerçekten hem seviliyor hem de iyi izleniyor. E tabi iyi izlenince ve abone olunca insanlar bana, benim de daha çok motive oluyorum ve daha çok video çekmek istiyorum. Şimdi güzel içeriklerle muhteşem bir şekilde dönüşüm oldu. Bu arada başlamadan önce beş yüz aboneye ulaştık neredeyse. beş yüz olacaktır, olmuştur herhalde şu an bunu attığımda. Bu videoyu izlemeden önce bir kanala abone olup videoyu da şimdiden beğenmeyi unutmayın. Artık bir bini geçebilir miyiz yani? Oradaki bir bin aboneye ulaşalım. Ben de bir rahatlayayım. <laughs> Siz de sevinin. Bu videoda ne yapıyoruz? Bu zamana kadar izlediğim en iyi Fransızca filmleri önermeye geldim. Fransızca filmleri diyorum ama gerçekten bu zamana kadar en iyi izlediğim filmler kategorisine de yer alabilir. Yani oradaki Fransızcaya çok takılmayın. Ama hem böyle Fransızcasını geliştirmek isteyenlere, hem böyle yabancı, farklı bir dilde, yabancı dilde film izlemek isteyenlere önerim olacaktır. Eminim işlerinden birkaçını izlediniz ya da hiç duymadınız. Duymamışsanız şanslısınız. Çünkü çok iyileri var. Aralarında cidden çok iyiler var. beş tane önereceğim şimdilik. Baktık sevildi bu seri. Devamı gelecek kesinlikle. İlk film önerim Bienvenue à Marly-Gomont. Ee, bunun İngilizcesi The African Doctor. Hem İngilizcesini aratabilirsiniz hem Fransızcasını. Bu film gerçekten o kadar güzel ki yani en en sevdiğim filmler aralarında yer alıyor. Sakın kaçırmayın. Filmde kısaca şöyle e, spoiler vermeden anlatacak olursam Kongolu bir doktor var. Ve e, bu Kongolu doktor Fransa'nın bir köyüne yerleşmeye karar veriyor. Fransa'nın gerçekten küçük köyü böyle, hani gerçekten çok küçük. İşte ailesine bunu e, söylüyor. Tabii ailesi de bundan haberleri yok. E, daha önce böyle bir deneyimleri olmamış. Aa öyle mi diyor, işte Paris, işte Eyfel Kulesi, Şanzelize falan, bunlar böyle acayip seviniyor. Çünkü hani Fransa ya böyle e, onlar da bayağı bir heyecan yaratıyor bu durum. Tabii hiçbir şeylerden haberi yok. Habersizler başlarına ne geleceğinin, nasıl bir yer olacağının. E, tabii hayaller kuruluyor, işte hazırlıklar yapılıyor. Fransa'ya geliniyor.
Entrez bien, docteur. Papa, t'as entendu, ils t'ont appelé docteur.
Takine görsünler efendim. Küçük bir köy, <laughs> küçük bir kasaba. Hatta orada bir sahne vardı. Kocasına diyor ki La Tour Eiffel, <laughs> hani Paris Kulesi nerede falan yapıyor böyle. Onun yanı sıra tabii ki de köyde o zamanların böyle ırkçılık yapılıyor. Kimse onlarla sohbet etmek istemiyor, muhabbet etmek istemiyor. Yalnızlar, arkadaş edinemiyorlar falan. E, geldikleri yerlerden çok farklı bir yer. Dolayısıyla çok yalnızlık ve garipseniyor orada o karakterler. Filmin baş karakteri doktor çok mücadele veriyor. <laughs> İyi sevilen bir doktor olmak için o, o zamanlarda işte yapılan ırkçılıktan dolayı kimse o doktora gitmek istemiyor. E, hatta o doktora gitmek yerine ta gidiyorlar başka yerdeki doktora falan filan. E, filmin biraz bayağı bir şeyi bu şekilde geçiyor. Ama daha sonra <laughs> o topluluğu böyle topluyor ve kendine sevdirmeyi başarıyor mu acaba diyeyim. Mutlaka izlemenizi öneririm. İkinci filmimiz ise Intouchables. Bunun Türkçesi Can Dostum. Mutlaka izlemişsinizdir çünkü zamanında da çok popülerdi. Hala çok popüler. Çok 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 iyi bir film ve aynı zamanda gerçek hikayeden anlatılanmış ve bir sürü ödülü olan bir film. İzlediyseniz olsun, bir daha izleyin. <laughs> Çünkü bence buna değiyor. Başrolünde olan kişi de çok bilindik ve çok iyi bir oyuncu. Yine birazcık duygusal ve her duyguyu yaşatan bir film bence. Yani aslında bu film felçli bir adamın ama yani böyle çok zengin, aristokrat kesimdeki bir adamın ona bakıcılık yapacak kişi aramasıyla başlıyor. Diğer karakter de o zaman da hapishaneden yeni çıkmış işsiz. Onunla bu adam bir yerde karşılaşıyorlar. İşte bir karşılaştırma durumları oluyor ve hikayeleri başlıyor. Bu şekilde başlıyor her şey. Zamanla kuvvetlenen, işte artan dostlukları, artık bir bakıcılıktan öte geçmiş bir duygu durumu olmaya başlıyor. Kesinlikle izleyin. Muhteşem. Üçüncü filmimiz ise Le Dîner de Cons. Bunun Türkçesi Aptallar Sofrası diye geçiyordu sanırım. Bu film birazcık daha böyle durağan geçen filmler. Hani aksiyon olmasın, komedi, ya komedi bu arada yani hoş komedi filmi. Ama hani böyle birazcık daha e, durağan geçen, hani bir evde olay ger- gerçekleşir ya, öyle filmler olur. Yani bu da onlardan. Eğer bu filmleri seviyorsanız bu da mutlaka izlemeniz gereken e, bir film. Zaten ben bunun senaristini ve yönetmenini de çok seviyorum. Le Dîner de Cons'da Pierre diye bir tane adam var. Bu adam ve arkadaşları her haftanın belirli bir gününde <laughs> yanlarında salak getirerek bir akşam yemeği düzenliyorlar. Her çarşambayı salaklar günü olarak kutluyorlar ve e, yanlarında en iyi salak getiren kazanıyor. Değişik bir film. Alışılagelmişlikten biraz daha farklı. O yüzden bence komedi tadında yine Paris'te geçen eğlenceli bir film. Mutlaka izleyin. Ama böyle bir yarım saat falan kapatmayın filmi. Çünkü devamı çok güzel son şey yapıyor. Hem çok güzel sonlanıyor hem ilerledikçe daha da keyifli oluyor. Diğer filmimiz ise Madame Claude.
Bunu Netflix'te görmüşsünüzdür belki. Bu birazcık böyle nostaljik, eskilere <laughs> dayanan bir film. Aslında eski bir film değil ama bin dokuz yüz altmış Parisleri anlatan bir film. Madame Claude'un nüfuzu işte seks sektörünün ötesine geçmiş ve birazcık bunun hikayesini anlatıyor gibi diye söyleyeyim. Artık izlediğinizde ve konusuna baktığınızda ilginizi çekerse severek izleyeceğinizi düşünüyorum. İşte o zamanları biraz daha anlamak ve Madame Claude'un hikayesine dayanıyor. E tabii ki de her şey çok yolunda gitmiyor. O zamanlarda tanıştığı bir tane kadın hayatını değiştiriyor gibi. E, değişik, tabii ki de çok büyük suçlar işliyor ve bu suçların da bir bedeli <laughs> olması gerekiyor. Yani çok büyük bir işletmenin başındaki bir kadının hayat hikayesine seyirci oluyorsunuz diye söyleyebilirim. Son filmimiz ise Oksijen. Hatta ben bunu iki hafta önce falan izledim ya da bir hafta önce. Dedim ki ben de ekleyeyim listeye. <laughs> Bir gün kalkıyorsunuz ve böyle bir kapsülün içindesiniz. Böyle bilim kurgu seviyorsanız fantastik şeyler hoşunuza gidecektir. İşte oraya nasıl gittiğinden, ne olduğundan hiçbir haberi yok. Ve kalktığında böyle deliye dönüyor. Ne oldu bana, ben neredeyim, işte e, hastalandım mı diyor. Hasta olmadığını öğreniyor daha sonra. Bildiğiniz kapsülle işte oradaki makineyle konuşuyor. Beni çıkar diyor, çıkarmıyor falan böyle. Dediğim gibi bunu da yarım saat boyunca kapatmayın. Daha sonra birazcık anlamanız için iyice izlemeniz gerekecek. Merak uyandıran bir film. Çok basit düşünmeyin bunu izlerken. Kafanızdaki tüm soru işaretlerine bir cevap buluyorsunuz filmin sonunda. Evet, bugünlük bu kadar yeterli. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım önerdiğim filmleri severek izlersiniz. Eğer izledikten sonra buralara gelirseniz bir yorum yapmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi seyirler diliyorum.